Bir Wanda Nara vardır. Yani Wanda Nara vardır yani elbette. Biz de
Vardır yani.
hani Selahattin abinin geçen beni gömdü mü, övdü mü?
Kesinlikle. <laughs> Evet bak yine aklıma geldi.
Her körün bir alıcısı vardır.
Şimdi Volkan bunu yazınca birden aklıma geldi yani. Her topal atın bir kör alıcısı vardır diye.
Evet. Gömdüm mü, övdüm mü orada anlamadım ama. <laughs> Ben övdüm.
Ya bu da bir mecaz sonuçta. Yani bu bir durum saptaması. Volkan'ın yaptığı gibi. Vardır bir Van'dan ara bir yerlerde.
Yani
Yeter ki görmesini bil. Bakmasını bil.
bence de abi de ben kendim kötü hissettim. Ya. Arkadaşlar o kadar mı kötü yani bir profil içerisindeyiz? Atilla Aytaç övüyor demiş ama övüyor gibi gelmedi. Her körün vardır bir topalı, her topalın vardır mı? Ne dedin Selahattin abi bir daha söyle.
<laughs> Her topal atın vardır bir kör alıcısı.